Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi tabii Çağlar da geldi, geliyor. Fenerbahçe'nin 11'ine yerleşecek gibi görünüyor. Fenerbahçe'yi biraz konuşalım. Şeyi merak ediyorum yani Çağlar Bonucci değil mi ideal olarak? Herhalde onu izleyeceğiz.
Şimdi Çağlar onun için geliyor. Yani oynamak, oyuncuya oynamak için geliyor ve yerli kontenjanın sebebiyle de Çağlar'ın Becao'nun, Djiku'nun önünde olduğunu ifade etmek gerekiyor.
Tabii. Kim olacak üç yerli?
Ferdi, Çağlar ve İrfan Cengiz.
Çağlar, İrfan.
Gözüken o Osayi gelince Osayi sağ beki alır gibi duruyor. Ama burada Mert de devam ederse.
Mert çok iyi oynuyor ya.
4 yerliyle de devam.
Tabii.
Yani biz Çağlar şimdi bak ne dedim? İzlemeyince unutuyorsun. Görmeyince unutuyorsun. Çağlar'ı izlemediğimiz için unutmaya başladık. Ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu. Çok iyi oyuncu Çağlar.
Evet.
O yüzden sadece ve sadece burada fiziksel olarak kendini ne kadar kısa süre toparlarsa onun için o kadar iyi olur. Çünkü kolay değil. Maç ritmi bayağı düştü. Ama Çağlar'ın Bonucci ile beraber çok önemli bir stoper ikilisi olacağını düşünüyorum. Bildiğimiz formda Çağlar'ın.
Herkes Ferdi Kadıoğlu'nu beklerken Fenerbahçe'ye yıldız oyuncu için 15 milyon euroluk teklif geldi. Fenerbahçe'de son 2 sezondur sol bekte gösterdiği performansla elit seviyeye ulaşan ve A milli takımda da bu grafiğini sürdüren Ferdi Kadıoğlu Avrupa devlerini peşine takmıştı. Özellikle Borussia Dortmund'un ilgi duyduğu genç oyuncu için Fenerbahçe yönetimi gelecek teklifleri sezon sonuna kadar yanıtsız bırakma kararı almıştı. Herkes Ferdi Kadıoğlu'nun ayrılık ihtimalini konuşurken transfer gündemine sürpriz bir haber düştü. Fenerbahçe'nin bir başka genç yeteneği Jayden Oosterwolde Avrupa'dan çok önemli teklifler almaya başladı. Geçtiğimiz sezon devre arasında 6 milyon euro bedelle İtalyan ekibi Parma'dan transfer edilen sol bek oyuncusu teknik direktör Jesus'un gözüne girememiş ve sezonu yedek kulübesinde tamamlamıştı. Bu sezon ise yaşanan sakatlıklar sonrası teknik direktör İsmail Kartal tarafından stopere yerleştirilen 22 yaşındaki Hollandalı oyuncu üst düzey bir performans göstererek büyük beğeni kazandı. Atletik yapısı ve birebir markajda rakip oyuncuya adeta yapışan hırslı karakteriyle geçer not alan Oosterwolde 17 maçta stoper olarak sahaya çıktı. Becao ve Djiku'nun yokluğunda sol stoperde üst seviye bir grafik çizen Jayden Oosterwolde aynı zamanda Ferdi Kadıoğlu'nun eksikliğinde de sol beke dönerek orijinal mevkisinde başarıyla rol aldı. Hollandalı oyuncunun bu grafiği Avrupa ekiplerinin de dikkatinden kaçmadı.
Birçok Avrupa kulübü Oosterwolde'nin performanslarını birebir takip ettikten sonra stadyuma gözlemciler göndermeye ve raporlamaya başladı. Oosterwolde'yi 6 milyon euroya alan Fenerbahçe'ye 7 milyon euroluk teklifler geldi ancak yönetim bu teklifleri geri çevirdi. Oyuncuyu birçok Avrupa kulübü izlerken Napoli ve Milan Oosterwolde için en ciddi talipliler oldu. Jayden Oosterwolde için Fenerbahçe'ye Napoli ve Milan'dan gelen tekliflerin bonuslarla birlikte 15 milyon euroya yaklaştığı öğrenildi. Fenerbahçe şampiyonluk yarışında çok önemli katkılar yapan Oosterwolde'nin ara transferde bırakmayı düşünmediğini de net bir şekilde taliplilere iletti. Fenerbahçe'nin teknik patronu İsmail Kartal da Hollandalı jokerinin ancak sezon sonu gitmesi gerektiğini iletti. Türkiye değil dünya konuşacak, Real Madrid'in efsanesi Fenerbahçe'ye geliyor. Trendyol Süper Lig'in 22. haftasında deplasmanda Başakşehir'i 1-0 mağlup ederek moral bulan Fenerbahçe'de gözler transfer çalışmalarına çevrildi. Yönetim transfer döneminin sonuna kadar kadroyu güçlendirmek amacıyla iki takviye daha yapmayı planlıyor. Bu doğrultuda Sarı lacivertli kulüp listesindeki oyuncularla temaslarını sürdürüyor. Ancak şimdi gündeme gelen haberle Fenerbahçe taraftarlarını heyecanlandıran bir hamle söz konusu. Fenerbahçe'nin İspanya devi Real Madrid'in eski yıldızı için devreye girdiği belirtildi. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe, Suudi Arabistan Ligi takımlarından El Ittihad'da forma giyen Karim Benzema'yı gündemine aldı. Suudi kaynaklara göre Fenerbahçe yönetimi El Ittihad'da mutsuz olduğu iddia edilen Benzema için nabız yokluyor. Tecrübeli futbolcunun kulübünden kesin olarak ayrılmayı planladığı ve Türkiye Ligi'ni seçenekleri arasına aldığı ifade ediliyor. Transferde devreye giren Fenerbahçe'nin 36 yaşındaki deneyimli santraforun maliyetini araştırdığı aktarıldı. Sarı lacivertli yönetimin Karim Benzema'yı 6 aylığına kiralamak istediği iddia ediliyor. Karim Benzema bu sezon El Ittihad formasıyla çıktığı 20 maçta 12 gol kaydetti. Fenerbahçe'de Crespo ile yollar ayrılıyor. Ezeli rakibi Galatasaray'ın önünde averajla lider olan Fenerbahçe, devre arası transfer döneminde takviyelerine devam ederken bir yandan da takımdan futbolcular göndermeyi planlıyor. Leonardo Bonucci ve Krunic'i resmen transfer eden Kanarya, Çağlar Söyüncü'yü de kadrosuna katmak üzere. Bir de forvet transferi yapmak isteyen Fenerbahçe, kadroda yer açabilmek için bazı futbolcularıyla yollarını ayırmanın peşinde. Fenerbahçe'de performansları beklenen seviyede olmayan Miha Zajc, Emre Mor ve Miguel Crespo ile yolların ayrılması gündemde. Portekizli oyuncu Miguel Crespo'ya iki La Liga takımı teklif yaptı. Cadiz ve Granada'nın teklifini kabul eden Fenerbahçe, Portekizli futbolcunun iki kulüpten biriyle anlaşmasını bekliyor. 27 yaşındaki futbolcu iki kulübün de maaş teklifini düşük bulurken temsilcisi pazarlıklara devam ediyor. Fenerbahçe'de İsmail Yüksek kararı ve kent gelişmesi.
Fenerbahçe yönetimi Almanya ve Fransa'dan ciddi taliplilerin olduğu İsmail Yüksek'i satmama kararı aldı. Son olarak Fransız ekibi Lyon'un 9 artı 4 milyon euroluk teklifi reddedildi. Teknik direktör İsmail Kartal'ın adaşına ihtiyacı olduğunu belirterek satılmamasını istediği, yönetimin de bu talebi olumlu karşıladığı öğrenildi. Fenerbahçe yönetimi Avrupa Şampiyonası'ndan sonra İsmail'i en az 15 milyon euro bedelle satmayı planlıyor. Öte yandan Dinamo Zagreb, Kent'in transferi için Fenerbahçe ile görüşmelerini sürdürüyor. Fenerbahçe yönetiminin sezon öncesi bedelsiz olarak kadroya kattığı İngiliz sol açık için en az 3 milyon euro bonservis bedeli beklentisi bulunuyor. Dinamo Zagreb Teknik Direktörü Sergej Jakirovic, Kent Avrupa seviyesinde bir oyuncu diyerek transfer etmek istediklerini açıkladı. Emre Mor'un gitmek istediği takım belli oldu. Fenerbahçe'de bu sezon süre almakta güçlük yaşayan Emre Mor ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Fenerbahçe'nin tecrübeli futbolcusuna Süper Lig'den 4 takımın talip olduğu öğrenildi. Emre Mor'un sezonun ikinci yarısında forma giymek istediği takım da belli oldu. Kulübe yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre Fenerbahçe'de şans bulmakta zorlanan Emre Mor'a Antalyaspor, Hatayspor, Başakşehir ve Fatih Karagümrük talip oldu. Emre Mor'un Fatih Karagümrük'ten eski teknik direktörü Volkan Demirel'in çalıştırdığı Hatayspor'da oynamaya sıcak bakmadığı belirtildi. Öte yandan tecrübeli futbolcunun Fatih Karagümrük'ün talebine de olumsuz yaklaştığı vurgulandı. Tecrübeli futbolcunun Başakşehir ya da Antalyaspor'da sezonu tamamlamak istediği aktarıldı. 26 yaşındaki sol kanat oyuncusunun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2025'te sona erecek. Emre Mor'un güncel piyasa değeri 2 milyon 500 bin euro. Lyngby altyapısında yetişen Emre Mor daha sonra Nordsjælland, Celta Vigo, Galatasaray, Olympiakos ve Fatih Karagümrük'te oynadı. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon başında Emre Mor için 2 milyon euro bonservis bedeli ödedi. 26 yaşındaki kanat oyuncusu A Milli Futbol takımında 15 maçta süre aldı ve bir gol sevinci yaşadı.